Yine sıklıkla dile getirilen bir konuyu açıklık getirmesi için ifade edeyim. Şu anda geçerli kanunlarımız kapsamında hiçbir yabancının seçimlerde oy kullanabilmesi mümkün değildir. Bu iftiralar, bu dezenformasyonlar istihbarat örgütlerinin Türkiye'ye karşı operasyonudur. İstisnai Türk vatandaşlığı kazananların sayısı da elli bini Türkmeni olmak üzere iki yüz on dokuz bin Suriyeli, yüz on bin Ahıska Türkü, on bin Uygur Türkü ve kırk bir bin dokuz yüz sekiz Afgan olmak üzere toplam üç yüz seksen bir bin kişidir. Kaçak göç konusunda ise güney ve doğu sınırlarımızda alınan hem fiziki hem teknolojik hem de beşeri sınır önlemleri neticesinde iki bin on altı yılından bugüne kadar iki nokta yedi milyon kişinin ülkemize yasa dışı yollarla girişi engellenmiştir. Haricen Sayın Cumhurbaşkanımızın üç Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde talimatları doğrultusunda geçici koruma kapsamında ülkemizde bulunan bir milyon Suriyelinin gönüllü, güvenli ve onurlu geri dönüş projesi başlatılmıştır. Türkiye'de halihazırda altını çizerek söylüyorum, son yıldır, son dört yıldır Suriyeli sayısı artmıyor. Doğan çocuklara rağmen artmıyor. Ülkemizde halen geçici koruma statüsünde üç milyon beş yüz doksan beş bin Suriyeli, üç yüz on dokuz bin uluslararası koruma statüsünde mülteci yabancı mevcuttur. Şayet Fırat Kalkanı, şayet Zeytin Dalı ve Barış Pınarı harekatları yapılmamış olsaydı, yani biz tezkereye uymuş olsaydık, tezkerenin reddine uymuş olsaydık ve bu bölgelerde başta eğitim, sağlık, emniyet gibi kamu hizmetleri gibi işlerlik kazanmamış olsaydı, İdlib bölgesindeki dört milyon, Fırat Kalkanı Harekatı bölgesindeki bir nokta üç milyon, Zeytin Dalı Harekatı bölgesindeki beş yüz elli bin ve Barış Pınarı Harekatı bölgesindeki üç yüz bin olmak üzere toplamda altı milyon kişinin ülkemize yönelik göç hareketliliğini bugün konuşuyor ve bununla karşı karşıya kalıyor olurduk. Öte yandan Suriye'nin kuzeyinde oluşturulan güvenli bölgelerde AFAD'ın koordinasyonunda S T K'ların yardımlarıyla inşa edilen biriket evlerle hız kazanan gönüllü geri dönüş faaliyetleri kapsamında bugüne kadar toplamda beş yüz otuz üç bin Suriyeli gönüllü olarak geri dönüş yapmıştır.